Bekleyeceğim seve seve.
Bekleyeceğiz tamam. Evimde oturacaktım, çiçekli pijamalarımı giyip çayımı içecektim, kahvemi içecektim.
Ama çekiyor şu an.
Ya çeksin canım, ceketi çekilmiyor.
Ali dayı kaslarını çıkarma.
Şurayı da bir düğme. 10 numara vücudum. Orayı da
Ali dayı
Evet.
bir çıt, bir çıt, bir çıt, bir çıt.
10 numara vücudum var ha.
Evet, nerede kalmıştım?
Çiçekli pijama giydiydin. 12'de aradığımda neden telefonu kapatmaya çalıştın, bunu sorabilir miyim? Arıyorum. Kapat, işim var, ben seni sonra arayacağım diyor. Ali dayı bir şey söyleyeceğim. Ya kapat, 5 dakika sonra ara şimdi diyordu. Ben onu çok merak ettim.
Temizlik yapıyordum.
Vallahi.
Aynen. Ya kurban olayım ben ya.
Hiçbir şey olmaz ya, gel sen gel.
Ben zaten seyredeyim vallahi Emin abi seyredeyim.
Gel bir bakak biz, gel bir.
Gel ya, gel ya.
Vallahi kurban olayım seyredeyim.
Gel deneyek gel.
Gel ya.
Gel.
Ya Serdar bırak ya.
Gel Ali dayı gel. Şey yapma, bir akıllılık canım var. Komandoyum diyordun.
Ya Serdar bırak bu işleri ya.
Buyur Ali dayıcım.
Orta yol yapalım.
Duyuyor musun Ali dayı? Okey.
Tamam.
Arkadaşlar kulaklıkları takalım.
Emin abi bir tane atacağım değil mi? Fazla atamam.
Sadece bir tane.
Ali dayı rahatla
Ya ben bu silahı ben vallahi kolum kanadım çıkar Serdar ya. Ben nasıl atayım Türkiye'de bir taneymiş ya.
Hava atıyordu. İçeride hava atıyordum ben komando olarak.
Ya hava atıyor amına koyayım dinle ya.
Hani komandoydun?
Hiçbir şey yok ya.
Ya Emin abi hatır olmasa şerefsizim daha atarım ya.
Tutalım. Sadece el bu şekil olmasın.
Bak.
Sıkıca böyle tutalım atalım. Deniz Hocam, Ali dayıya silah anlatarak bir...
Ali dayı şeyi yaptın mı?
Neyi dayı?
Vasiyetini falan
3 kurşun bir el tam.
Bak onu imzaladım.
hazırladın mı? Hazırladıysan
Silahın özelliklerini.
Bura açık bir silahın özelliklerini anlatarak.
gel. Silahın özelliği yok. Silahı koyuyor. Sen ustasın değil mi?
Yok ben ustayım değil.
Hayır, ne iş yapıyorsun?
Ben geleni şey diyorum, kaçan kurtuluyor.
Ya elin kelpeten gibi mi? Onu anlatmaya çalışıyorum. Bunu çünkü böyle kelpeten gibi sıkman lazım.
Ha kerpeten gibi olur olur.
Heh.
Evet.
Böyle iyi sıkacaksın, yoksa silah bir önde bir senin kafanda buluruz yani kamerada.
Yapma ya. Ben atmayayım Emin abi.
Vallahi o derece.
<laughs> Yok yok. Olmaz Ali dayı. Dur Ali dayı.
Gel. Şimdi Ali dayı.
Tamam bak.
Çok ses çıkaracak ve bayağı ateş de çıkaracak.
Bakayım şu ellere. Ya Ali dayı bizi... Yok ya, bu Ali dayı tutamaz bunu ya.
Ya abi öyle.
Nasıl tutamasın ya?
Doğru söylüyor vallahi tutamam.
Vallahi tutamaz.
Deniz Hoca.
Ali dayı bak, bu silah mermi ağzında şu an. Bastığın zaman patlayacak.
Anladım.
Tamam mı? Silahı şöyle iki elinde şöyle sıkı tutacaksın.
Ben bunu sıkıntı da yaratacak.
Elini buraya falan koyma. Şuraya koyarsan parmağını alır götürür.
Yok abi yok.
Tetiğe bastığın an patlayacak. Sıkı tut anlamında diyorum yani. Anladın mı?
Bay bay.
Şimdi silahı kuruyorum. Ha dur.
Aynen, herkes burada.
Onlarla alakalı bir sorun var.
Dur. Bas hadi bakalım.
Geldi geldi. Hadi.
Heh, tamam şimdi denedik. <laughs> Denedik şimdi, tamam mı?
Tamam.
Denedik. Baktım sağlam mısın? Sağlamsın. Tamam. Şimdi koyuyoruz. Şimdi yine deniyoruz ama yine de sen sıkı tut. Hadi. Haydi. İyice bas önüne doğru.
İyi kağıda vurdun en azından ya.
<laughs> Ali dayı iyi misin?
Abi iyi misin?
İyiyim iyiyim. Sıkıntı yok.
Nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel Emin abi, teşekkür ederim.
Al bu da hatırası olsun sana.
Ali dayı bir böyle bir metre geri gittin geldin ama.
Tamam.
<laughs>
Abi tutmasaydık paket olurdu.
Ali dayı kağıdı zor denk getirmişsin. Ya hayır, şuradan vurmak nedir ya?
Ya tamam, onu öyle asacağız.
Bir dakika ya, bunu buradan vurmak nedir ya?
Yapacak bir şey yok ya.
Burası nedir?
Hadi bir de sen at da seni göreyim.
Ne yapayım Serdar?
Kağıdın ortası buraya.
Bir de sen at da seni göreyim.
Ama ben askerlik yapmadım ki.
Ben oraya bakmadım Ozancığım.
Bak.
Buradayım Ali dayı.
Bak dükkana gelince göreceğim bunu ha.
Görüyor musun Ozancığım?
En güzel yere asacağım bak. Bu imzayı her yere atmıyorum.
Sen oradan asmak için yaptın zaten Ali dayı.
He, asmak için vurdum Ozancığım, ne yapayım?
Asma deliyor orası.
Sen şuraya bir tane. Ayaklarınızı omuz hizasında açacaksınız. Tamam mı? Yere böyle sağlam bir basış yapacaksınız. Elinizi bilek, dirsek ve omuzdan kitleyip hepiniz karşıya doğru yollayın bak. Gergin. Ha bak en iyisi bu yapıyor. Çık bir adım öne. Göster bu arkadaşlarına. Gel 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 gel. Dön bu tarafa. Ha. Bak. Ha. Tam böyle bu pozisyonda. Böyle bastığın zaman geriye gitmeyecek. Bu da çürük ağaç gibiymiş lan. <laughs> Sonra silahı elinize alacaksınız. Bu V var ya, elin V tarafı. Şu işaret parmağına yakın tarafına silahı oturtturuyorsunuz. Ateş edene kadar bu parmak dışarıda kalacak. Attınız, işiniz bitti. Tekrar buraya koyacaksınız. Herkes silahın namlu önde, işi biten silahı önüne bırakacak. Göz, gez, arpacık dediğimiz bir doğru var. Nişan hattına olan bir doğru. Herkes nişan gözünü biliyor mu? Resmi hangi gözünüze çekiyorsunuz? Niye bir tepki vermiyor? <laughs> Şöyle hangisini yapıyorum? Şöyle mi yapıyorum? Şöyle mi?
Şöyle yap.
Ha tamam. O gözünüzü kapatıyorsunuz. Şurada gez dediğimiz bir kare var. Şu önündeki de arpacık. Göz, arpacık, gez, arpacığı aynı çizgiye oturtturacaksınız. Karşıdaki hedef kağıdı var ya. O hedef kağıdının ortadaki beyaz yerle gözünüzdeki bu çizgiyi tuttum. Silahı öne attım, gözümü kapattım. Bu aradaki beyaz olan bir taraf var. Bazılarında kırmızı, bazılarında yeşil silahların. Kare olan taraftan tam böyle aynı hizada oturtturacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Herkes bir yolun başına gitsin. O şarjörleri koymadan herkesin eline silahı bir ver. Herkes bu dediğimiz şeyi bir yapsın.
Bana nişan koymamışlar. Ben bu kadar beceriksiz miyim Ali dayı? Bana ne nişan?
Ozancı
Ateş altındayız abi.
ateş altındayız. Sen askerlik yapmadın değil mi?
Yapmadım abi.
Vallahi ses ne kadar gelir bilmiyorum ama biz pazar pazar arkadaşlar atış poligonuna geldik. Ankara'da güzel bir yer. Emin abimizin yeri.
Gel.
Herkesin ismi
Burada dedik gelelim bir vakit geçirelim.
Hakan abi sen
yazalım,
Sosyal
çok iyisin
toplayalım.
aktivite olsun.
5-10 metre 5-10 metre.
Birinciye güzel ödüller verecekler. Kaybeden de yemek ısmarlayacak. İnşallah Kenan kaybeder ve bize yemek ısmarlar diye düşünüyorum.
Ne abi, ben duymadım.
Ben en son askerde atış yapmıştım.
Abi sen komando olarak yapmıştın değil mi askerliği?
2002. Tabii canım.
Öyle diyordun.
Tabii millet şu anda komando olarak yapıyor 15 milyar.
Hadi bak.
Mustafa hemen senin atışını da alalım.
Neyse sallarız ya.
Daha önce atış tecrübeniz var mı?
Abi askerde o kadar.
Tamam. Şimdi boş olarak bir defa vereceğim size. Önce sağlam bir sağ elinizde tutun. Sol elinizi şurada ona destekli olacak şekilde. Baş parmağınız da burada. Bunun tetiği çok hassastır. Neredeyse dokunduğunuzda patlar. Onun için arpacığı geze net oturttuktan sonra tetiği edeceksiniz. Aynı şu şekilde. Oturtuyorsunuz. Yavaşça tetiğe dokunduğunuzda gider. Tamam. Siz bir deneyin.
Şöyle tutuyoruz.
Evet, tutuşunuzu göreyim. Şu arpacık kırmızıyı tam U gezin. Silme aynı noktada göreceksiniz. Adamın göğsüne doğru yavaşça tetiğe dokunun. Bu. Tekrar yerleştirin elinizi.
Mustafa dikkat et ha, bize çevirme.
Sol elinizi şöyle.
Şöyle.
Baş parmağınızı kaldırın yukarıya. Buradan net görüyorsunuz arpacığı. Yavaşça tetiğe eziyorsunuz. Bu.
Test ediyoruz. Şimdi hazır.
Test ediyoruz. Abi biber de doldurdu, atalım ya.
Evet, şimdi dolu.
Mustafa. Oba.
Alnının çatından.
Bravo.
Bir bakar mısın?
Gördüm abi, görüyorum ya. Ama şu anda şokta, bir dakika.
Bu kadar olmaz.
Çünkü sen de beklemiyordun bunu. <laughs> Şokta ya, ciddi diyorum şokta yani.
Hayır, askerde bak, askerde 15 ay hiç atış yapmadım. Beni 200 metre atışına götürdüler, keskin nişancı oldum.
Ama işte bu sana ya yaparsın sen sanatkar adamsın da.
Ben de sniper'ım.
Silahın şokunu anladın mı?
Evet.
Ama gösterelim nereden vurduğunu.
50 kalibre yani.
Abi şuna bir bak ya.
Gösterelim.
Şuna bir bakar mısın ya?
Gel Ozan gel.
Allah aşkına yani. İlk atış.
Silahı da al eline.
Dur ben de çekeyim.
Al silahı baba, orayı bir göster şöyle yukarıdan. Öyle bir çeksinler.
Silah boş zaten.
Tabii ki bu silahlar arkadaşlar poligonlarda atalım, dışarılarda kullanmayalım. Ama
Tabii bu sizin.
hatıra olarak gördüğünüz gibi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Silah gerçekten senin dediğin gibi abi aldım atıyor. <laughs>
Ön kolla tutmasa, o kol olmasa sen de var ya. Ali dayı attı burada az önce. Kendisini zor tuttum. Arkadan iterek durdum ben, şöyle durdum yani.
Hayır gerçekten
Vallahi 10 numara vurdum başkanım.
Ali dayı bir kağıdını göstersene. Kağıdı assın diye çay alta bir delik açtı. Şuraya asalım diye.
60 yaşından sonra sen vura vura zaten burayı vurun. Hayır yani.
Hocam bu da benim hocam.
Oo Yusuf da iyiymiş.
Ben hiç askerlik yapmadım.
Barış gel bakayım. Barış oğlum hiç mi 9 numara yok?
Üç tanesini aynı yerden geçirmişim abi.
Gelin.
Ne olacak? Üç tane aynı yerden.
Demek ki hıyar aynı şeye doğru bakmışım. Birazcık daha değiştirebilirmiş.
Demek ki iyi atıyor yani.
He?
Değil mi Deniz abi?
Yani bir ince var orada. Şunlar olmasaydı şu tamam.
Senin kulaklıkların güzelmiş ya abi. Bir göstersene.
Ha?
<laughs> Mermi mi onlar?
Mermi. Kova kova.
Uzun lafın kısası arkadaşlar, biraz önce çok güzel atışlar yaptık. Sosyal mesajımızı da verdik. Gerçekten dışarıda magandalık yapmayın. Dışarılarda, düğünlerde, orada burada, arabaçlarda magandalık yapıp birçok insanın canına kastediyorsunuz biliyorsunuz. Yapanlara tabii selam olsun. Bu arkadaşlar inceden mesajını alsın. Bir pazar aktivitesi olarak buraya geldik, eğleniyoruz. Hem gençler arasında düello oluyor hem de yarışın sonunda birisi ödül alıyor. Şu anda Yusuf önde gidiyor açık ara. Bakalım neler olacak. Ali dayımızla falan güzel de bir gün geçiriyoruz. Biz de tabii ki bunları sizlerle paylaşmayı seviyoruz GMG Garage ailesi olarak. Umarım anlayan anlar, anlamayana bir derler ya. Neydi Hakan abi? Sinek zurna az.
Anlamına davul zurna az.
Zurna az. Değil, doğru doğru. Bakalım güzel bir interaktif odasına gidiyoruz bakalım. Güzel bir yermiş, eğlenceli Ozan. Bence her hafta haftalık kapan buraya gelsin diyorum. Bana bir haftalık verirseniz artık. He? Arkadaşlar güzel bir interaktif odası var. Şimdi odada birazdan karpuzlar uçuşacak ve karpuzlar uçuşurken Yusuf onları vurmaya çalışacak.
Hedef daima, namlu daima hedefte. Geriye dönmek yok.
Şimdi canlı görüyorsun karpuzları.
Soldan sağa.
Karpuz ya!
Bravo.
Wow!
Vay canını yerim.
Wow! Yes! Vallahi helal olsun ha.
Yusuf sana vallahi bravo ya.
Vallahi bravo. Bravo.
Vallahi
Yusuf normalde Türkler vuramadı.
nice polisler geldi, nice askerler geldi, böyle bir şey yapamadı 4 mermi.
Kafa açalım hemen Yusuf'a.
Ha.
Ulan kaplamacı olduğun kadar maşallah güzel de şey atıyor ha.
Efendim?
Benim arabayı bir araya sıkıştır.
Yusuf doğru söyle.
Abi halledeceğiz ya, sen canını sıkma.
Oradan patlattı da kaldı.
Yusuf bir dakika. Doğru söyle. Emin abi burada bahşiş verdiği vur diye.
Yok, akşam operasyonlara çıkıyorum abi.
Yeter ya.
Bu gerçek mermi mi lan?
Gerçek, gerçek.
Vallahi mi?
Onu anlatıyorum sana ya içeride diyorum gerçek mermi diyor.
Şimdi. Göğsüne.
Şimdi.
Kafaya. Kafaya. Dön.
Evet süper tamam. Yalnız gelme Hakan.
Kafaya.
Kafaya.
Kafaya. Dön kafaya.
Evet.
Alt 45 bekle.
Bahşişi kaptın Yusuf'cum.
Zaten desibelin
Gördüğün gibi burada bir elbise hediyem var.
Sadece konuşma sesleri tamam.
Artık hangisini beğenirse bedenine, ponçik bedenine ne olur bilemiyorum.
Hangisinden?
Bedelini söyle, biz pazartesi günü halledelim size.
Tamam. Sen burada rengini belirle, hangisini istiyorsan.
Biz abi esnafız, canlı alır gideriz abi.
Ya o değil de biz hediye ediyoruz diye.
Pazartesi kim öle kim kala. Bir de şöyle bir şey var tabii ki, biz burada konuşuyoruz, eğleniyoruz falan da fiyat listesi hakkında da bilgi verirsen gençler gelip soracak bize yani.
Tabii çıkarken resmini çekeceğiz onu.
Evet.
Bir mermi 5 lira. Mustafa Bey'in adıyla gelirseniz 4,5 lira, evet öyle.
Evet, benim adıma gelirseniz arkadaşlar tanesi 4,5 lira.
GMG Garaj.
Bana 6 liradan satacaklar. Emin abinin çok arabasını yapıyor mu? Oradan bir aradaki mesafeyi kapatacağız. Kendin pişir kendin ye derler ya. Mermini kendin getirebilir misin?
2,5 lira. Tabii ki kendi merminizi getirirseniz 2,5 lira.
Ya.
Tabii. Hani gelen herkesten 5 mermi 10 mermi alsan beleşe getiririz bu işi değil ya.
<laughs> Hadi bak. Görünce sana doğru geliyor bu Hakan abi. Burada bir şey var.
3 boyutlu. Biraz daha geriden şey yaparsanız.
<laughs>
Böyle git lan.
Serdar, bir bakar mısın canım?
Buyur abi.
Siz de gel bakayım buraya.
Şu bizim folyo işini halledin, gece 1 metre 2 metre civarında giriyor.
Abi araba giriyor mu buraya?
Abi benim evde bir top malzeme var yeter.
Şurada bak gördüğünüz gibi garajımız var. Hepiniz akşamları birer metre çalsanız.
Arabayı yıkattır. Ya bir dinle beni.
Abi sen...
Yıkattır, söktür. Biz 3 kişi akşam gelir 2 saate kaplar gideriz.
Söksün. Ha kim? Onu da kendiniz sökün. O söken ustayı da. Söken usta kim?
Yok yok, sökülür sökülür, sıkıntı yok.
Sökülür mü?
Tamam sen karıştırma onu, karıştırma
Söken usta kim?
Araba ne senin?
onu.
ÇLS.
1,5 saatlik işi var en fazla Yusuf'cum.
Kardeş 2 saatiniz olsun. Bizi yarın da ben ekliyorum. Olayı çözün. Folyo kaliteli bir şey olsun.
Aldım aldım Emin abi.
Tamam, kaliteli bir şey olsun.
Tamam.
Mümkünse para vermeyeceğimiz bir şey olsun. Anladın mı?
Tamam. Arta kalan folyolarda.
Yapacağız. Onu da satarız aramızda. Mustafa'nın da haberi olmasın.
Abi zaten tehdit ediyor. Baktın gelmedin topunuza sıkarım diyor.
Mustafa'nızın da haberi olmasın. Herkes yerini bilsin.
Abi büyüksün, ben kaplatırım.
Tamam mı şişe? Yarın akşam araba kaplandı kaplandı.
Bu meydan okumam oluyor.
Kaplamanı ya kaplarım hepinizi ha, ona göre. Hadi bakalım.
Evet, gerçekten abilerimizi seviyoruz. Canlı canlı böyle güzel bir pazar geçirdik. Zaten Ozan'cığım sen kendin ismini buraya yazarsın oraya çekimde. Gençler eğlenceli miydi?
Evet abi bayağı iyiydi ya.
Birinci Yusuf oldu her zamanki gibi maşallah. Barış sen?
Teşekkür ettik Emin abi.
4 ya da 5.
4 ya 5.
Ayağınıza sağlık. Kesene bereket abi.
Hocam biz teşekkür ederiz Emin abicim.
Her zaman bekleriz.
Gerçekten Ankara'ya yolunuz düşer.
GMG ailesi bekler.
Ankara'da olan arkadaşlar olur. Babalarla gelirsiniz. Artı 18 yaş şeyimiz var değil mi abi?
Yanında büyük olduğu zaman problem yok. 12 yaşına kadar gelebiliyor.
Evet, yanında büyük olduğu zaman sorun yoksa o zaman
Aile büyüğü.
Güzel bir pazar etkinliği olacak şimdi.
gerçekten güzel pazar etkinliği olabilir. Lütfen dediğim gibi dışarılarda sağda solda magandalık yaparak insanları ne yaralayın, ne vurun, ne hayatları söndürün. Sizleri seviyoruz. Güzel bir pazardı dediğim gibi. Gerçekten siz de hafta içinizi, pazarınızı veya değerlendirmek istediğiniz herhangi bir zamana buraya gelirsiniz. Biz eğlendik ama bize de alışkanlık yapacak. O yüzden bilmiyorum. Bakalım biz ne yapacağız. Emin abicim sen bize bir indirim kartı verirsin herhalde.
Her zaman bekleriz.
Allah razı olsun.
İndirimimiz her zaman var.
Gençler her hafta artık bir kere uğrarız diye düşünüyorum. Ha? Sıkıntı yok. Ne benim kağıt nerede? İçeride.
İçeride.
Bir kağıt almayalım bir dahaki sefere.
Benim kağıdı niye almıyoruz kardeş? He?
Herkes kendi kağıdını almış.
He? He? Lan benim kağıdı alan hiç mi olmadı insafsızlar? Hadi gidiyoruz.
Ay, Allah. Gel abi.
Bak gördüğün gibi ihtiyar görüşeceğiz seninle bir dahakinde.
Görüşeceğiz, geliyorum.
Atışta görüşeceğiz. Bırak peşimi bırak.
Araba kapıda bir göstereyim de.
Araba ay arabanın tekerine başlayacağım.
Araba kapıda bir göstereyim de. Burada da pazarlığımı yapalım da şeyi çözelim ya.
Ya abi nereye gelirsek gelelim araba ya araba ya bu nedir ya?
Ama bulmuşken adamı şeyi ayarladı Yusuf geç. Birer metre çalacaklar her gün akşam gece. Tıkır tıkır bak bak.
Abi bunu Mustafa abiye söylemeyecektik.
Burada kocaman garaj var ya.
Sen ne yapıyorsun?
Söylemeyecektik değil mi bunu?
Evet.
<laughs> Zaten bütün kayıtlarımız var orada abi. Yapacak bir şey yok ya.
He.
Nasılsa izleyeceğiniz ya.
Yo bizim başımıza gelmeyen şey değil. Yıllar önce bizim bir elemanımız vardı. Pazar günü sen git dükkandan 16 metre folyo al. Şaşmaz'a dükkanın arabayı kapla. Müşteriden bir de parayı al.
Oo.
Benim folyoyu benim müşteriye para al. Biz de yapılabiliyor canım ha.
Yapılabiliyormuş demek ki. Yapılabiliyormuş Yusufçuğum.
Allah'ın bildiğini kuldan saklamamak lazım.
Sinyal. Sinyal aldın mı sinyalı?
Antrenmanlıyız. Allah razı olsun. Öyle şeyleri biliyoruz.
Sinyal aldıysan tamam.
Karnı aç olan var mı? Sizi bir yemeğe götüreyim mi?
Yusufçuğum bak.